Herkese selamlar. Ben Furkan. Bugün sizlerle Formula bir Dünya Şampiyonluğunu konuşacağız. Lando Norris Formula birde Dünya Şampiyonluğuna ulaşmayı başardı. İngiliz pilot iki bin sekiz yılından bu yana McLaren'in çıkardığı ilk şampiyon oldu. İngiliz takım İngiliz pilotla bir kez daha şampiyonluğa ulaştı. McLaren en son iki bin sekiz yılında Lewis Hamilton'la şampiyon olmuştu. Lewis Hamilton'ı şampiyon çıkarmıştı. Daha doğrusu on yedi yıl aradan sonra Oscar Piastri mi Lando Norris mi derken Lando Norris damalı bayrağı üçüncü sırada görmüş olsa bile şampiyonluk için yetti ve Formula birde şampiyon olmayı başardı. Lando Norris ilk kez kariyerinde ilk kez Formula birde dünya şampiyonluğuna ulaşmış oldu. İngiliz genç pilot, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu genç bir şampiyon Lando Norris, yıl olarak baktığımızda en genç pilot olabilir şampiyon olarak. Ee, bin dokuz yüz doksan dokuz doğumlu olarak diyelim ama en genç şampiyon değil yaş olarak. Şimdi Abu Dhabi Grand Prix'sinde sezon finalinde iki bin yirmi beş sezonu artık tamamlanmış oldu. Şimdi bunu biraz daha detayına ineceğiz. Ee, yarış sonuçlarına bakacağız. Yarışı Max Verstappen kazandı. Verstappen iyi bir galibiyet aldı. İkinci sırada Oscar Piastri, üçüncü sırada Lando Norris yer aldı. Açıkçası Lando Norris'in şampiyonluğuna baktığımızda onun için bu yarış öncesinde rakiplerine bakmaması için podyumda olması gerekiyordu. Ve podyumda yer alması onu şampiyon yapacaktı. İsterse Piastri kazansın veya Max Verstappen kazansın. Ki zaten şampiyonluk yarışındaki rakipleri onun önünde oldu. İkinci sırada başlamıştı yarışa. Start anında Oscar Piastri'ye geçildi. Piastri onu iyi bir geçişle avladı daha doğrusu. Daha sonra Lando Norris üçüncü sıradaydı ve acaba Charles Leclerc, arkalardan gelen bir Charles Leclerc vardı. İyi bir start almıştı Leclerc. Bilgisayarıma baktığımda dördüncü sırada olduğunu görüyorum. Charles Leclerc'in ara sıra bilgisayara bakacağım. Bunun için tekrar sizden özür diliyorum. Charles Leclerc dördüncü sırada yer aldı. D R S seviyesine birçok kere girdi aslında Lando Norris'in. Geçebilirdi Norris'i ama bir türlü o şeyi yapamadı. Bir türlü o geçişi yakalayamadı. İyi bir performans sergiledi aslında Leclerc baktığımız zaman. Norris de mükemmel savundu. Gerçekten çok iyi savundu. E, Leclerc bir kez değil birkaç defa D R S seviyesine gelmişti Norris'in. İyi bir stratejiyle ilk pit stopunda aslında acaba yanlış mı pit stop oldu? Yanlış bir strateji miydi bu? Dedik ama Yuki Tsunoda'yı da iyi avladı. Yuki Tsunoda'nın, yani Red Bull'un diğer ikinci pilotu Yuki Tsunoda'nın önünde çıkmayı düşünüyordu. McLaren'in asıl planı buydu ilk pit stop'tan ama bu olmadı. Norris oldukça gerilerdeydi ama çok hızlı bir şekilde rakiplerini geçmeyi başardı taze lastiklerle ve daha sonrasında Yuki Tsunoda'nın D R S seviyesine geldiğinde bataryasını çok sağlıklı kullandı. Yuki'yi geçti ama geçtiğinde de dışarıdan geçti. Yuki itiraz etti. Komiserler, yarış komiserleri, Abu Dhabi'nin o klasik hakem komisyonu diyelim. İki pilotu da inceleme altına aldı yarış içinde. Ee, Yuki Tsunoda'yı bir aracı engelleme suçundan aslında inceleme altına aldı. İddiasıyla inceleme altına aldı. Norris'i ise dışarıdan, yani pistin dışından avantaj sağlayarak geçişi tamamladığına dair bir inceleme altına almıştı. Ama burada ceza acaba Norris'e mi, acaba Yuki'ye mi çıkacak veya her ikisine birden mi ceza çıkacak diye beklerken Yuki Tsunoda'ya ceza çıktı. Şimdilik Formula bir kariyerinde tamamlamış oldu Yuki Tsunoda aslında. Norris'e zaman kaybettirmek ve Max Verstappen'e şampiyonluk için bir şans yaratmak istiyordu. Yani aslında iyi bir kovalamaca oluyordu Norris ve Yuki Tsunoda arasında ama Norris mükemmel bir geçiş yaptı gerçekten de. Çok agresif başladı. Tabiri caizse gözü kördü aslında. Yani gözü hiçbir şeyi görmüyordu kupadan başka, şampiyonluktan başka. O sebeple çok risk aldı. Bu riskler tabii onu şampiyonluktan da edebilirdi ama şampiyonluğu getiren riskler oldu. İyi bir yarış oldu gerçekten de. Eğlenceli ve kıran kırana geçen bir sezon finali seyrettik. Norris ceza çıkmamıştı ona. Dışarıdan avantaj sağladığına dair bir inceleme vardı ama ona ceza çıkmadı. Yuki Tsunoda'ya çıktı. Yuki Tsunoda da aslında baktığımız zaman iyi bir e, performans sergiledi diyebiliriz. Onun dışında etkili bir performans sergilemeye giderken Yuki Tsunoda o ceza onu çok arkalara itti. E, kaçıncı sırada bitirdi diye bakıyorum. on dördüncü sırada bir tamamladı Yuki Tsunoda. Max Verstappen şampiyonayı dört yüz yirmi bir puanla ikinci sırada tamamladı. Hanesine yirmi beş puan yazdırdı. Yarışı kazandı. yetmiş birinci galibiyetini aldı. Ama bu yarış ona şampiyonluk için yetmedi. Yani bu galibiyet ona şampiyonluk için yetmedi. Norris'in dördüncü sırada olması gerekiyordu. Yani podyum dışında olması gerekiyordu Verstappen'in kazandığı senaryoda şampiyon olabilmesi için. Ama bu gerçekleşmedi. Piastri ikinci sıradaydı. Üçüncü sırada Lando Norris, dördüncü sırada Charles Leclerc, beşinci sırada George Russell, altıncı sırada Fernando Alonso, yedide Esteban Ocon, sekizde Lewis Hamilton, dokuzda Lance Stroll, onuncu sırada ise yani son puanı da Ollie Bearman almayı başardı. Hamilton on altıncı sırada başlamıştı. sekizinci sıraya kadar yükseldi. İyi bir, e, aslında iyi bir yarış da çıkardı kendisi. Bu sezon genelinde baktığımızda iki bin yirmi beş sezonunda, e, Ferrari ile iyi bir performans gösteremedi aslında. Yani podyum yok. Lewis Hamilton ilk kez podyum olmadan bir sezonu kapattı. Onun için de kötü bir istatistik oldu. En iyi yarışı Silverstone'daydı. dördüncü sıra. Çin Grand Prix'sinde sezonun ikinci yarışında sprint galibiyeti elde etmişti. Sprintte podyum almıştı. Pole almıştı sprintte. Ama onun dışında etkili bir performans sergilediğine dair bir şey söyleyemeyiz. Zaten bu sıralama turlarında da son antrenman seansında kaza yaptı Hamilton. Sıralama turlarında Q birde elendi. Üst üste üçüncü kez Q birde elendi Lewis Hamilton. Çok kötü bir hafta sonuydu onun için ama yarışta iyi bir stratejiyle erken pit stopla ve başarılı pit stopla kendisini sekizinci sıraya atmayı başardı. Aslında yedinci sıraya da çıktı. Ocon'u geçti ama, e, orada bir Ocon onu daha iyi geçti. D R S avantajı vardı. Daha sonrasında da zaten Esteban Ocon D R S avantajını aldı ve Hamilton'ı geride bırakarak yedinci sıradaki yerini korumuş oldu ve yarışı da öyle tamamladı.
Evet, Lando Norris, McLaren markalarda şampiyon iki yıl üst üste. Bu sene şampiyon pilot çıkardılar. dört yıl üst üste Max Verstappen'in bir dominasyonu vardı. Ondan önce Lewis Hamilton'ın bir dominasyonu vardı. Mercedes'le harikalar yaratıyordu. Sonra iki bin yirmi birden yirmi dörde kadar bir Max Verstappen dominasyonu ve iki bin yirmi beşte de Formula birin otuz beşinci şampiyonu, otuz beşinci farklı şampiyonu Lando Norris oldu. bin dokuz yüz ellide kurulan Formula birde, yani yetmiş beş yıllık Formula birde otuz beşinci şampiyon olmayı başardı. Charles Leclerc'in kupaya geldiğinde, yani o basın toplantısında, medya gününde kupanın, şampiyonluk kupasına baktığı anlar çok ama çok böyle açıkçası beni bir e, motorsporları takipçisi olarak, bir Formula bir sever olarak üzdü. Onu da öyle şampiyonluklarda görmek isteriz tabii ki de. E, heyecanlı ve kıran kırana bir mücadele geçmesini isteriz her sezonun. iki bin yirmi altıda mesela D R S artık yok. D R S bu Abu Dhabi Grand Prix'sinde son kez kullanıldı. M O M geliyor. Pilotlar bir saniyenin altında kendilerini hava koridoru veya ekstra bir hız, e, sağlamaları gerekmeyecek. O bir nokta sekiz saniyelere kadar çıkabilecek aslında ve D R S alanı gibi bir şey de olmayacak. Pistin herhangi bir yerinde eğer bir nokta sekiz bir nokta yedilik bir fark varsa önündeki pilotla bir pilotun, o zaman ekstra hızlanmayı açabilecek. Böyle kurallar gelecek. otuz kilo küçülecek zaten araçlar. yedi yüz doksan sekiz kilo şu an araçların ağırlığı. Bu önümüzdeki sezonda yedi yüz altmış sekiz kiloya düşecek. Sauber takımı uzun yıllar aradan sonra ilk kez Formula birde yer almayacak ve gelecek dönemden itibaren, yani gelecek sezondan itibaren isimleri artık Audi olacak. Cadillac grid'e gelecek on birinci takım olarak. Grid zaten belli. Onu da videomuzun sonlarına doğru sizlerle tekrar paylaşmak isterim. Bir önceki videomu seyretmediyseniz o videoyu da şurada kartlarda muhtemelen koymuş olurum, yani inşallah unutmam. Öte yandan iyi ve etkili bir yarış geride bırakıyoruz. Sezon geneline baktığımızda üç pilotun şampiyonluk hedefi sezon sonuna kadar devam etti. Önceki videolarımızda da geçtiğimiz aylarda da McLaren pilotlarının sezonun sonuna kadar devam edeceklerini düşünüyordum ama Max Verstappen'in bu kadar imkanı olacağını düşünmüyordum. Çünkü farkı yüz küsürlerdeydi. yüz dört puan farktan geriden geldi. Hollanda Grand Prix'sinden sonra, yaz arasından sonra inanılmaz bir ivme yakaladı. Müthiş bir ivme yakaladı ve gridin en hızlı aracı olan McLaren'e karşı tek başına adeta savaştı, mücadele etti. Hollandalı pilot yüz dört puanlık farkı sezon sonunda ikiye kadar indirmeyi başardı. iki puanla bir şampiyonluk kaçtı Max Verstappen için. beş yıl üst üste şampiyon olma başarısı gösteren ikinci pilot olacaktı Michael Schumacher'dan sonra ama bu olmadı. Kaybedecek hiçbir şey yoktu zaten. dört kez şampiyon olan bir pilot kendisi. Çok şey başardı gerçekten de Verstappen. Müthiş işler yaptı. Kimse onun son yarışa kadar mücadelenin içinde olacağını düşünmüyordu. Keza ben de düşünmüyordum. Önceki videolarımda da Piastri'nin daha önde olduğunu ve daha avantajlı olduğunu düşünüyordum. Piastri'nin Çok yaşadığı sıkıntılar vardı. Birkaç yarış podyumda dahi yer alamıyordu. beşinci, altıncı, yedinci sıralarda bitiriyordu. Sonrasında sezonun sonuna doğru toparlanıyor derken Lando Norris zaten farkı açtı ve kendisine sezon sonunda podyum yetecek kadar bir avantaj yakalayarak üçüncü sırada yer aldı. Podyumun son basamağında yer aldı. Zaten gözyaşlarına da hakim olamadı Lando Norris. Kendisini kutluyoruz. Ee, hak edilen bir şampiyonluk mu diye baktığımızda sosyal medyaya biraz baktım. Sosyal medyada bazıları Lando Norris hak etti diyor. Bazıları ise şampiyonluk Verstappen ve Piastri ikilisinden birinin hakkıydı diyor. Bu tartışılır. Yani tartışmaya açık bir konu. O yüzden hani şampiyonluğu kim hak ediyordu bilmiyoruz ama Lando Norris hak ederek şampiyonluğu aldı diyebiliriz aslında. Çünkü stratejiyi çok doğru yaptı. En doğru stratejiyi kim yaparsa o şampiyon olur. Her ne kadar aracın da hızı önemli olsa da strateji de zaten yüzde elli araç yüzde elli strateji gözüyle bakıyorum Formula bire. Aslında böyledir Formula bir. O yüzden Formula birde çok iyi bir sezon geçti gerçekten de. sekiz kez Max Verstappen'in galibiyetini gördük. yedişer kez Lando Norris ve Oscar Piastri'nin galibiyeti oldu. iki kez ise George Russell damalı bayrağı en önde görmeyi başardı. Geçen sezon altı yedi farklı yarış galibi gördük. Bu sezon sadece dört tane gördük. Güzel bir sezondu aslında ama iki bin yirmi altı sezonu bambaşka kurallarla, araçların küçülmesiyle, D R S'in kalkmasıyla, Cadillac'ın da on birinci takım olarak gridde yer almasıyla çok ama çok daha heyecanlı olacaktır. Sizlere şimdi grid'i hatırlatalım. Grid'de kimler var? McLaren takımıyla başlayalım. McLaren, Lando Norris ve Oscar Piastri ile yola devam ediyor iki bin yirmi altıda. Ferrari, Leclerc, Hamilton, Red Bull'da Max Verstappen ve yeni pilot Yuki Tsunoda'nın yerine yeni pilot Isack Hadjar yer alacak. Mercedes'te George Russell, Kimi Antonelli ikilisi devam ediyor. Aston Martin'de zaten Fernando Alonso ve Lance Stroll ikilisi devam. Alpine'de Pierre Gasly ve Colapinto. Haas takımında Esteban Ocon ve Ollie Bearman. Racing Bulls'ta Liam Lawson ve yeni çaylağımız Arvid Lindblad yer alacak. Kadro bu şekilde. Williams'ta Albon Sainz ikilisi yine devam. Audi'de, evet artık yeni ismi, eski adıyla Sauber, yeni adıyla Audi'de Hülkenberg Bortoleto ikilisi ile yola devam etme kararı aldılar. Grid'in on birinci takımı Cadillac'ın da pilot kadrosu Valtteri Bottas ve Sergio Perez ikilisinden oluşuyor. Markalar sıralamasına baktığımızda onunla da sizlerle paylaşmak istiyorum. Çok kısa sizleri bekleteceğim. Ee, önce bir ilk beşe bakalım. Hatta ilk ona bakalım. İlk onda bakalım pilotlar sıralamasında kimler var? Ee, Lando Norris dört yüz yirmi üç puanla şampiyonluğa ulaştı. Verstappen dört yüz yirmi bir puan. Piastri dört yüz on. Russell'a baktığımızda üç yüz on dokuz puanla dördüncü sırada yer alıyor. Leclerc iki yüz kırk iki puan. Lewis Hamilton altıncı sıradaki yerini korudu. yüz elli altı puan. Antonelli yüz elli puan. Yani puan alamadı bu Abu Dhabi Grand Prix'sinde. sekizinci sırada Alexander Albon yetmiş üç puan. Carlos Sainz dokuzuncu sırada altmış dört puanla. onuncu sırayı ise Fernando Alonso elli altı puanla alıyor. Şimdi takıma bakalım. Takımlarda McLaren zaten haftalar öncesinde şampiyonluğunu ilan etmişti. sekiz yüz otuz üç puanla bitirdiler bu sezonu. Mercedes ikinci sırayı aldı. Geçen sezonun Ferrari'ydi ikinci sırayı alan. Mercedes üçüncü sırada yer almıştı. Bu sene ise ikinci sırayı almayı başardı. Mercedes dört yüz altmış dokuz puanla ikinci sırada yer aldılar takımlar sıralamasında. Red Bull dört yüz elli bir puanla üçüncü sırada yer alıyor. Ferrari üç yüz doksan sekiz puanla dördüncü sırada. beşinci sırada Williams var. yüz otuz yedi puan topladılar. Çok değerli ve çok önemli puan bu. Williams için de müthiş bir başarı aslında. İki kez de Carlos Sainz'le podyumda yer almayı başardılar. Racing Bulls altıncı sırada doksan iki puanla, Aston Martin seksen dokuz puan yedinci sırada yer alıyorlar. Haas sekizinci sırada yer alıyor yetmiş dokuz puanla. dokuzuncu sırada Sauber yeni adıyla Audi yer alıyor yetmiş puanla ve Alpine onuncu sırada yer alıyor yirmi iki puanla son sırada yer alıyor Alpine. Benden şimdilik bu kadar. Sezon bitti. Evet, Formula birde sezon bitti. MotoGP'de de sezon bitti ama içeriklerimiz asla bitmeyecek. Hafta içinde birçok içerikle yeniden karşınızda olacağız. MotoGP'de de çok ama çok önemli gelişmeler var. Onları da sizlerle paylaşacağız. iki bin yirmi altıdaki kurallara değineceğiz. Birçok konuya değineceğiz hafta içinde ve diğer haftalarda videolarımız hız kesmeden devam edecek. Kanala abone olabilirsiniz, videoyu beğenebilir ve görüşlerinizi yorumlara yazabilirsiniz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.